Sosyal medyada video paylaşırken en çok neye dikkat ediyorsun? Kompozisyona mı, hikayeye mi, yoksa kadraja mı? Bir seyahatimde İstanbul Havalimanı'ndan uçağa bindim ve uçağın camından dışarıya baktığımda boşta bir bavul bekliyordu. O bavulu mutlaka birisi alacak diye düşündüm. Ve tam da tahmin ettiğim gibi kadrajın sağ tarafından bir çalışan geldi, bavulu aldı. O sırada sol taraftan başka bir çalışan daha kadrajın içine girdi. Tam kadrajın ortasında iki insan kesişti. Şimdi tam ortada kesişmesi zaten kompozisyonumu tamamlayan bir öğe oluyor. Ve rastlantısal olarak arka tarafta bir uçağın kalkışını görüyoruz. Tabii ki de burada gün doğumunun da videoya vermiş olduğu altın efektiyle birlikte çok güzel bir ton da yakalamış oluyoruz. Kompozisyon olarak baktığımızda da aslında bu hikayede bavul üçler kuralına göre sağ alt köşede duruyor ve güneşi ana öğemiz alırsak güneşten gelen diagonal çizgilerle birlikte başka bir kompozisyon yapısı yakalamış oluyoruz. Yani esasen anlatmak istediğim şu. Ben bu kompozisyonları düşünerek mi tamamen çektim? Hayır, üçler kuralını düşündüm. O bavulu gelip birisinin alacağını düşündüm ve buradan aslında kendime minik bir hikaye çıkarttım. Geriye kalan bütün her şey, uçağın kalkışı, diğer kişinin soldan gelip tam diğer çalışanla ortada buluşması hikayemin rastlantısal bütünlüğü. Tabii ki de böyle videolarda pratik yaptıkça bu rastlantılarla daha fazla karşılaşmış oluyoruz.